Aile içinde e, çalışmak zordur. Bir iş yapmak mesela bir öğretmen bile olsa çocuğuna ders çalıştıramaz anne baba vesaire vesaire.
Hı hı.
Sizin burada profesyonel olarak bir işin içinde bulunmanızdan e, çıkan zorluklar oldu mu? Hiç kavga ettiniz mi, tartıştınız mı? Aranızın bozulduğu oldu mu çekim esnasında?
Ya, tabii ki olmadı değil. Yani sonuçta sonuçta hani üç haftalık çok sıkı temperamanlı bir döneme girdik.
<laughs>
Sonuçta bir de e, sponsorumuz yoktu. Bütün e, maddi durumu sırtlandık. E, aynı zamanda hani başka teknik şeylerle de uğraşmak zorunda kaldık. Başka şeyler de öğrenmek zorunda kaldık. Her öğrendiğimiz cümle bize yeniydi yapım anlamında. Sette hiçbir şekilde problem olmadı.
Birbiriniz hakkında eskiden bilmediğiniz ama bu film sırasında, çekimler sırasında keşfettiğiniz bir şey oldu mu? İki kardeş olarak.
Ya benim ne, ben kendimin ne kadar detaycı ve sorgulayıcı olduğunu öğrendim. Yani, yani evet.
Özgür'le ilgili bir şey keşfettin mi?
Özgür'le ilgili bir şey, e, hani sette ilk defa Özgür yönetmen olarak hani gördüğüm için e, setteki ekibin enerjisini ayakta tutan yegane insanlardan biriydi. Hani ekip zaten hani enerjik ama bir de hani e, hikaye gereği biz gece çalışmak zorunda kaldık. Hani benim için çok büyük zorluktu. Hani Özgür'ün enerjisine orada hayran kaldım. İnsanları e, çalışma ortamı gibi hissettirmedi. Hani oraya gelip keyifli bir şey yapıyoruz ve paydos verince gidiyoruz.
Çünkü öyle olmak zorunda. Çünkü sizin hayalinizi canlandıran birileri var ve onlara onları o enerjide tutmanız gerekiyor. E bir de Özge'nin de dediği gibi gece onda, çünkü gece geçen bir hikaye aslında.
Evet.
Ve onda kay, kay, kayda giriyorsunuz, sabah dörde kadar kayıttasınız. E, Özge ile alakalı ne öğrendin diyorsan, Özge gece gerçekten e, erken yatan bir insan. Biliyordum ama artık görünce gece Özge gerçekten çok hassas.
Le- Leo'dan dolayı ben hani on buçuk on bir maksimum öyle uyurum ama on birde set başlıyor ve uzun bir zamandır hani benim böyle bir periyodum yok.
Uyuyor.
Dolayısıyla hani on bir set, ben bir uyuyup geleyim <laughs> deyip
Bir de şey, hani gündüz niye uyumuyorsun diyebilirsin ama gündüz o kadar hem sıcak hem bütün bütün e, kast geliyor, bütün ekip geliyor.
Temmuz sıcağı.
O kadar çok eğleniyoruz ki uyumak yerine kakara kekireyle geçiyor.
Siz bayağı uykusuz bir yaz geçirdiniz senedir değil mi film sayesinde?
Evet, kısmen evet. Evet, evet.
Biraz konuk oyunculardan bahsetmek istiyorum. Konuk oyuncu kadrosu da kalabalık filmin.
Tabii tabii.
Konuk oyuncuyla gerçek filmin oyuncusu arasında ne fark var? Nasıl ayırıyorsunuz?
Teknik olarak aslında az rolü olup da hani orada bize jest olarak ve tanıdığınsa gelir genelde yüzde doksan hani oynar.
Aynen.
Hani bizde aslında şöyle ki bizim bu ertelenmiş bir proje olduğu için iki sene öncesinden, iki buçuk sene öncesinden e, aslında çekirdek kadro, bu evdeki oyuncular e, yüzde doksan aynı Ufuk haricinde.
Herkesin haberi vardı.
Ufuk sonradan dahil oldu. Dolayısıyla diğer ekip, bizim çekirdek kadro ekibimiz e, bu süreç içinde sürekli bizi ta-, bize tacizde bulunup hadi artık çekmiyor muyuz, artık çekmiyor muyuz? Hani konuk oyuncu değil aslında onlar bu işi e, yürüten, evet onlar bizi götüren, yürüten ekip oldu.
Onlar bizi pişmişler hadi.
Hani biz onlara konuk gibi gitmiş olduk. Onlar zaten vardı hani.
Evet.
Dolayısıyla bizde öyle bir konuk oyuncu durumu aslında çok olmadı. Zaten onlar filmin sahipleriydi diyebiliriz.
Evet. Ufuk Özkan için neler söyleyeceksiniz yönetmen olarak ve sen rol arkadaşın olarak?
Ufuk'a Kay- kayda girmeden bir iki üç hafta evvel e, senaryo yolladım. Önce bir haber çıkmadı bir iki üç gün boyunca. Sonra gece saat bir buçukta telefon çaldı. Bir buçuk iki gibiydi. Tanımadığım bir numara. Bir de meraklanıyorsunuz. Ya, yanlış bir şeyim var. Efendim, merhaba Özgür, ben Ufuk. Hmm, buyurun.
Ah.
<laughs> Sabah biz kahvaltımızı ettik. Öğleden sonra okeyleştik. Ve kahvaltıda kahvaltıda adam bana, adam diyorum çünkü Ufuk, bana benim projemi en ince ayrıntısıyla anlattı ve
Bir anda oldu yani. Demek ki hazırlanmış o arada.
Evet.
ölümüne, çünkü on altı tane senaryo okumuş arka arkaya böyle bir, bir haftalık süreçte. Özgür keşke seninkiyle başlam- başlasaymışım. on yedinciyi kazayla okudu. Karımı, Nazan bizim arkadaşımız, karısını uyandırmış. Nazan bu çok güzel bir şey. Vallahi yarım saat kırk beş dakikada bütün senaryoyu okumuş sağ olsun.
Ve hakikaten hani
Bravo.
Ertesi günde Özgür ben Toygar'ım, haberin olsun. Sen etrafımı kimle süsleyeceksin? Çok güzel bir enerjisi var daha başlamadan önce. Başlarken de zaten biçilmiş kaftandı. Ben Ufuk e, hani oyuncum olduğu için değil, keşke önceden de dostum olarak tanışsaymışım. Çünkü ben bu kadar
çok disiplinli bir kere.
Ne güzel.
oyuncu olarak disiplinli ve insan olarak da ailesine bağlı bir e, arkadaşım açıkçası çok fazla tanımıyorum. Yani gerçekten hem ellerine hem emeğine hem de insanlığına sağlık diyorum.